Şimdi sizlere sormuştuk programın başında, bunu biliyor musunuz kısmımız vardı. Bunu biliyor musunuz da bu tür derbi maçlarında en yüksek performanslı oyuncunun ismini sormuştuk. Murat Matanoğlu, ben biliyorum, siz <laughs> eminim sizden gelecek bunun cevabı. Ekrana geliyor. Hep birlikte bakalım. En çok sayı atan oyuncu kimdir diye sormuştuk bu derbi mücadelelerinde ve bu rekabetten Yalçın Granit ismi çıktı. kırk bir sayı.
Bir de o maçta Fenerbahçe'de kırk bir sayı atmış. seksen yedi kırk bir bitmiş. Yani Yalçın abi tek başına Fenerbahçe kadar sayı atmış. İkinci de e, Calvin'dir. Calvin Roberts.
Değil mi?
Fenerbahçe'ye karşı Galatasaray formasıyla atmıştı. kırk sayı.
İyi.
Üçüncü de Jay Triano. O da Fenerbahçe formasıyla otuz yedi atmıştı.
Yani
Hatırlar mısın Jay Triano'yu?
ama şöyle, yani yıllar sonra Kanada milli takımındayken tanışma fırsatım oldu, o ayrı. Sizlerden gelen yorumlardan bir kişi bunun cevabını bildi sevgili izleyenler. Ekrana geldiği gibi Kaan Eskin bu sorunun cevabını bildi. on beş Mart bin dokuz yüz elli iki diye de yazmış. Hatta o günün gazetesinde Yalçın Granit ve Fenerbahçe diye geçer skorda takımın ismini yazmamışlardı o tarihte. Fotoğraf gelecek, oradan anlayacağız çünkü. <laughs> Gördüğünüz gibi Yalçın kırk bir, Fenerbahçe kırk bir diye başlığı var o günün haberlerinde. Bir fotoğraf daha gelecek o, yani o maç sonrasında e, omuzlar, o maç sonrası diye tahmin ediyorum değil mi Murat Matanoğlu?
Çok karış.
Herhalde. Ben seyretmedim o maçı.
Arşivlerden, arşivlerden.
<laughs> elli ikide daha yoktu. <laughs>
Bana bana büyüklerim anlattı.
Yalçın abiye buradan sevgimizi gönderelim.
Oğlum o gün gidebilseydim böyle maç vardı diye. Ben üç yaşındaydım ama bir de Yalçın abinin şeyini de söylemek lazım.
Hı.
Her program bittiğinde birimizden birini arayarak çocuklar muazzam oldu. Müthiş şeyler kattınız. İyi ki varsınız. O da iyi ki var Galatasaray adına.
Hı hı.